Her geçen gün farklı yöntem geliştiren dolandırıcılar Diyarbakır'dan Ankara'ya giderek araç kiralamak isteyen Mehtap Taş'ı da 7200 lirasını alarak dolandırdı.
Sanırım giyim sektörüyle uğraşıyoruz. Gece çok acil Ankara'ya gitmemiz gerekiyordu. Bu sebeple çok bildiğimiz bir kurumsal firmanın kiralama şirketini arama yaptık Google üzerinden. Aradığımız numaraya ulaştığımızda bizimle WhatsApp'tan iletişime geçmek istediler. Bu durumda öncelikle depozito ücreti 1200, 1000 TL depozito ücreti, 1200 TL 3 günlük kiralama bedeli, 5000 TL'de aracın sigorta bedeli olmak üzere 3 ayrı havale ile para transferi gerçekleştirdik. Sonrasında zaten dolandırıldığımızı fark ettik. Çünkü süre kısıtlaması koydular. 10 dakika süre belirtip bizi sıkıştırdıkları için biz hızlı hızlı attık paraları. Sonrasında engellendik telefonlar tarafından.
Toplam ne kadardı?
Durumu toplam 7200 olmak üzere para transferi gerçekleştirdik. Şimdi ise zaten aramaları yaptığımızda bizi tekrar numaralardan engelliyorlar. Cumhuriyet Başsavcılığına dün itibariyle şikayette bulundum. Gereğinin yapılmasını istiyorum.
Peki.
Planlamalarımız aksadı. Yani çok hızlı hareket ettiğimiz için aslında belki de böyle bir hataya düştük. Normalde hani bilinçli insanlarız. Kesinlikle böyle durumlara karşı çok bilinçliydik. Yani kesinlikle 444'lü numaralar haricinde hiçbir numarayla iletişime geçmemelerini tavsiye ederim.
Sonlar müşteri temsilciniz Işıl ben, buyurun.
Alo, merhaba.
Merhaba, buyurun.
Araç kiralama mı?
Evet, buyurun.
Salı günü ben tarafınıza 7200 TL para yatırdım ama sonrasında beni engellediniz.
Yani bizden araç kiralama yaptığınıza emin misiniz?
Evet, eminim.
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Mesaj bırakmak için
Şu anda da cevap vermiyorlar.
Cevap vermiyor. Numarayı muhtemelen almıyor.
Evet. Aynen. Biliyor şu anda. Ve bu numaralar şey olmuyor. Yani kapatılmıyor. De aktif halde devam.
Sürekli aktif halde.
Tabii tabii devam ediyor.
Alo.
Alo, az önce suratıma kapattınız da.
Alo, sesinizi alamıyorum şu anda.
Kapattılar yani.
Evet, şu anda yine kapattılar.
Bir daha deneyelim.
Aradığınız kişi şu anda meşgul.